Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yanımda Damla var. O da sizlere merhaba arkadaşlar diyor. Ee, bugün arkadaşlar Damla ile birlikte bir e, sosyal deney yapacağız. Gel Damla gidelim. Burada Damla şu an benim sesimi duyuyor arkadaşlar. Ee, bir sosyal deney yapacağız. İnsanlara merhaba falan diyeceğiz. Onların tepkisine bakmış olacağız. Bakalım nasıl tepki veriyorlar. Bu arada arkadaşlar kimileri evden sizi banlıyorlar. Kimileri de karşılıklı selam falan diyorlar. Hangileri nasıl davranacak bunu sizlerle görmüş olacağız. O zaman bir eve gidelim hemen. Bence şu eve sorabiliriz. Hemen gidelim. Evde mi bir bakalım. Gel Damla. Bu arada söylediğimi hatırlamıyorum ama Damla beni duyuyor şu an. Ama ben onu duymuyorum. Evet. Birisi burada. Allah tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah çarpmış, <laughs> peygamber tokatlamış. Aman bakacağım. Selam diyelim. S L M dedik ona arkadaşlar. Bakalım o ne diyecek, çok merak ediyorum. Merhaba dedi Damla da. Selam. Acaba Türk mü? Türk olmayabilir ki. Bizi banlayabilir. Bir dakika, bu ev sahibi mi bir bakalım. Hemen. Evet, Damla yazmıyor. Evet, ev sahibi. Bak arkadaşlar yazmıyor. Arkadaşlar e, bu yazmıyor. Sanırım İngiliz bir arkadaşımız. Ya da yabancı işte. O yüzden başka bir eve gidelim Damla gel. Evet, Damla da gel diyor bana. Yeni bir ev aldı arkadaşımız. Hemen gidelim. Ben de bir, bir şey alayım. Ups. Ben de kaykay alayım. Damla'yla kaykayla gidelim arkadaşlar. Nehir beni takip et. Hı, tamam arkadaşlar, Damla'yı takip edeceğiz. Damla bizi bir yere götürecek şimdi. Sanırım birisi tam, birisini biliyor. Oraya gideceğiz. Sizlerle birlikte. O zaman hemen gidelim. Arkadaşlar burada e, Ecenaz var. Hemen Ecenaz'a soracağız. Ben de şöyle M R B yazayım. Yani merhaba demek. Merhaba yazdım. O da Burak diyor. Burak mı? Biz kızız. Sanırım şu arkadaşımıza değil de. Ee, arkadaşlar bize cevap vermiyor kimse. Görüyorsunuz maalesef. Ecenaz cevap vermiyor. Gel diyor Damla. Buralarda bir yerleri var arkadaşlar. O yüzden bana gel diyor. Bizi götürecek şimdi Damla. Bu arada arkada televizyon açık. Eğer ses geliyorsa özür dilerim. Hemen gidelim.
Arkadaşlar Damla'nın bir internete gittim. Şimdi Damla birazdan gelecek. Biz de sırada birilerine soralım. Bu arada arkadaşlar yarın bayram. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Şeker bayramı. Şimdi Damla'yı bekleyeceğim arkadaşlar. Yani beklemeyeceğim de birilerine soracağız biz. Birilerini bulalım hemen. Hemen. Arkadaşlar şurada birileri var. Bayağı birileri var yani. Şimdi gidip onlara soracağım. Hemen gidelim. Arkadaşlar burada bayağı kişiler var. Ee, Alara'ya sormak istiyorum. Alara selam dedim. Alara selam. Alara biraz şuraya gelse güzel olur. Gel Alara. Evet, Alara diye bir arkadaşımız var. Şimdi ona soruyorum. Bakalım nasıl bir tepki verecek bize. Git falan mı diyecek. Hmm. Evet arkadaşlar bakalım Alara ne yazacak? Alara hala bir şey yazmadı. Sen kimsin? Be salak dedi bana. Bana arkadaşlar salak dedi. Neden böyle diyorsun? Neden böyle diyorsun yazalım. Neden böyle diyorsun? Mal dedi. Aa yazalım. Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Bana mal yoksul dedi. Git be diyor. Of. Tamam. Tamam dedim arkadaşlar. Bana git be falan dedi. Kötü tepkiler verdi. Gidiyorum şimdi. Ama Alara çok utanacak yaptıklarından videoyu görürse eğer. Şimdi başkalarını bulalım. Evet arkadaşlar ben birilerini ararken e, burada Aleyna geldi. Hemen Aleyna'ya soralım. Bakalım. Aleyna. Merhaba diyeceğim. Merhaba. Aleyna merhaba. Bakalım bize ne diyecek arkadaşlar. Umarım bu arkadaşımız güzel tepki verir. Az önce o e, Alara çok kötü şey verdi, e, tepki verdi de onu hiç sevmedim. Ne diyor o bana?
Bir şeyler diyor ama anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar Aleyna bana gel diyor. Tamam bir gidelim. Burada Damla giriyor. Hemen. Please adopt me diyor bir arkadaşımız da. Beni evlat edinin lütfen diyor. Hemen bakalım. Bu arada arkadaşlar Adopt Me videolarının gelmesini istiyorsanız like atın. Bu videoya daha kanalım yeni olduğu için on like gelince Adopt Me videoları çekeceğim. Arkadaşlar burada hala beni bir yerlere götürüyor. Nereye götürüyor anlayamadım. Bakalım. Okula götürüyor bizi. Ne yapacak? Nereye gitti? Arkadaşlar neyse ben gidiyorum. Ha burada. Ne oldu diyeceğim. Ne oldu? Ne oldu? Ama hashtagli çık. Arkadaşlar ben gidiyorum ya. Sosyal deney yapacağız biz. Şimdi başkalarını bulacağım arkadaşlar. Bu arada Damla da gelmiş. Nehir geldim diye chat'e yazdı zaten. Hemen Damla'nın yanına gidelim. Ee, o oyuna girmiş şimdi. Onunla birilerine daha soracağız. Hemen ben Damla'nın yanına gideyim arkadaşlar. Evet Damla geldi arkadaşlar. Şimdi birilerini bulacağız biz birlikte. Arkadaşlar Elif diye biri var burada. Ona soracağım. Selam falan diyeceğim şimdi. Selam. Damla bana Nehir gel dedi. Ne oldu Damla? Selam. Hah, tamam. Selam. Hah, Elif burada arkadaşlar. Beren de var. O burada bir sürü şey var. Selam kızlar. Selam kızlar dedik. Arkadaşlar Damla da dedi. Görüyorsunuz zaten. Bakalım ne diyecekler, artık bir şey desinler. Arkadaşlar git lan dedi bize. Biz role play yapıyoruz. Git. Biz bir şey yapmadık.
Dık dedim ona. Hiçbir şey yapmadık ya. Arkadaşlar bildiğiniz git lan dedi bize. Görüyorsunuz zaten şuradan Beren Na. Git lan biz an Zoom'dan konuşuyoruz. Bu Elif Miray İrem'le role play yapıyoruz. Yiğit dedi. Niye böyle davranıyorsunuz dedi Damla da. Evet, niye? Ve kötü davrandı arkadaşlar. Görüyorsunuz maalesef. Arkadaşlar oyundan çıktı. Şu an yok gördüğünüz gibi. Birden oyundan çıktı. Biz videodayız dedi Damla da. Evet. O zaman Damlacığım bu videoyu sonlandıralım mı artık? Evet dedi Damla da. Ee, bu videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Damla ile yakında bir role play de gelecek bu arada. Ee, bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.